Eğer bu videoya tıkladıysan vücudunu değiştirmek için gerçekten büyük bir adım attın ve bu videonun sonunda bunu nasıl yapacağını tamamen öğrenmiş olacaksın. Dostlar selam, bu videoda vücudumu bu halden bu hale nasıl getirdiğimi anlatacağım ve bu videonun sonunda bunu nasıl yapabileceğinizi siz de öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu süreç gerçekten basit ama kolay değil. Bunu yanlış anlamayın. Kolay demiyorum. Basit diyorum. Şimdi kolay ve basit aynı şey değil mi diye düşünebilirsiniz. Ama hayır. Kolay ve basit gerçekten aynı şeyler değil. Kolayın zıttı zor, basitin zıttı ise karmaşıktır. Vücudunuzu değiştirmek basit ama zordur. Yani izlemeniz gereken yol basit, yapmanız gerekenler açık ama bunu uygulamak disiplin gerektirdiği için zordur. Umarım anlatmak istediğimi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani demek istediğim şey, vücut geliştirmenin kuralları basit ama bunları uygulaması disiplin gerektirdiği için zordur. Şimdi size bu basit ve uygulaması gerçekten kolay kuralları anlatacağım. Bunlar kesinlikle uzay bilimi değil, tamamen temel şeyler. Eğer bu kurallara sadık kalıp tutarlı bir şekilde bunları uygulamaya devam ederseniz size garanti ederim ki vücudunuzu değiştirebileceksiniz. Evet, ilk bahsedeceğim kural düzenli antrenman. Dediğim gibi bu kurallar çok böyle uçuk kaçık komplike şeyler değil, uzay bilimi değil. Tamamen basic temel şeyler ve bu videoda bunları aktaracağım size. İlk kuralımız dediğim gibi düzenli antrenman. Düzenli antrenmanı haftada 3 ila 5 gün arası yapmamız gerekiyor. Minimum 3, maksimum 5 olacak şekilde yapmamız gerekiyor. Eğer ki vaktiniz azsa veya spora çok vakit ayıramıyorsanız, ayırmak istemiyorsanız veyahut da haftada 3 gün full body şeklinde ilerleyebilirsiniz ve eğer ki ben spor salonuna biraz daha vakit ayırmak istiyorum ve bunu ayırabilirim diyorsanız haftanın 5 günü push pull leg şeklinde çalışabilirsiniz dostlarım. Hangi programı seçerseniz seçin, dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da şu: bir kas grubunu minimum haftada 2 kez çalışmanız gerekiyor. Bacak, sırt, göğüs hiç fark etmez. Hangi kas grubu olursa olsun haftada minimum 2 kere çalışmanız gerekiyor. Ve de antrenmanla ilgili diyeceğim son şey, hareketleri kesinlikle yapmak için yapmayın. Hareketin nasıl yapıldığını, doğru formunu öğrenin. Bu sizi hem sakatlıklardan koruyacaktır hem de hareketi gerçekten, mesela bench press yapıyorsunuz diyelim, o hareketi kaldırıp indirmek için değil de gerçekten nerenizin çalıştığının farkında olarak doğru formla yaptığınız zaman gelişiminiz çok daha hızlı olacaktır. Bunun da garantisini size kesinlikle veriyorum. Hangi hareketin nereye çalıştırdığını ve doğru formunun ne olduğunu öğrenmek sizi yeni başlayanlardan çok fazla öne atacaktır. Buna da kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor dostlarım. Ve de son olarak, eğer ki yeni başladıysanız ve antrenman programına ihtiyacınız varsa yorumlara antrenman programı ve yanına da Instagram adresinizi yazarsanız kendi uyguladığım full body programımı sizlere göndereceğim dostlar, ücretsiz bir şekilde. Eğer ihtiyacınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve de ikinci önemli olan şey vücudumuzu değiştirmek için beslenmedir dostlarım. Beslenme olmadan yani yaptığınız antrenmanlar çöpe gidiyor gibi bir şey olacak. Beslenmemize dikkat etmemiz gereken 3 şey var dostlarım.
Karbonhidrat, yağ ve protein alımı. Bunları da kısaca bahsetmek gerekirse vücudunuzun 0.75 katıyla bir katı, yani kilo başına 1 gram düşecek şekilde yağ almanız gerekiyor. Mesela 100 kilo bir bireyseniz 75 gramla 100 gram arası yağ alarak ayarlayabilirsiniz kendi kilonuza göre. Bunu da tabii ki sağlıklı yağlardan gelecek şekilde alabilirsiniz. Proteini vücut ağırlığınızın 1,5 ile 2 katı kadar, 100 kiloysanız mesela 150 gramla 200 gram arası protein alarak yapabilirsiniz. Karbonhidrata gelince de karbonhidrat gerçekten çok değişken olduğu için size net bir sayı veremeyeceğim ya da aralık veremeyeceğim. Protein ve yağda olduğu gibi. Karbonhidratı tamamen sizin sürecinize göre, mesela spora başladığınız zaman zayıf olabilirsiniz veya fazla kilonuz olabilir. Bunlara göre tamamen kişiden kişiye değişkenlik gösterecektir karbonhidrat alımı, karbonhidrat ihtiyacı. Onun için karbonhidratı size bırakıyorum. Kiloluysanız ona göre ayarlayıp, zayıfsanız kilo almak istiyorsanız ona göre ayarlayıp bu şekilde yapabilirsiniz. Ek olarak bonus madde olarak şunu eklemek istiyorum. Abur cuburu hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Tabii ki direkt çıkarıyorum diyerek çıkarılmıyor. Yeni başlayanlar olarak özellikle bunun farkındayım ve eğer yapabiliyorsanız tamamen bırakın. Yapamıyorsanız da kademeli olarak azaltarak bu bağımlılığınızı yok edene kadar 3 ay sonra, 6 ay sonra veya 1 yıl sonra kademeli kademeli tüketim miktarını azaltarak bunu tamamen kesmeniz gerekiyor bir süre sonra. Bu şekilde yapabilirsiniz bunu da. Ve de üçüncü olarak dikkat edeceğimiz şey uyku ve beslenmedir dostlarım. Gidip antrenmanınızı güzelce attınız, ilk anlattıklarımı uyguladınız, beslenmenizi de dediğim gibi uyguladınız ve üçüncü olarak dinlenmenizi yapmadığınız zaman hormon dengeniz ve büyüme hormonu üretiminiz tam olarak olmayacağı için optimal gelişmeyi yakalayamazsınız dostlarım. Bunun için 6 ile 8 saat, 9 saat de olabilir. Uykunuzu kaliteli bir şekilde almanız gerekiyor. Ve de antrenman günlerinden sonra dinlenmeler koymanız gerekiyor. Mesela bir kas grubunu çalıştıktan sonra o kas grubunu dinlendirmeden tekrar çalıştığınız zaman aslında siz gelişim yakaladığınızı sanarsınız. Ama o kas grubunu dinlendirmediğiniz için kasın gelişimi tam olarak olmayacaktır. Bu yüzden uyku ve dinlenme sporda gerçekten hayati önem taşıyor. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak da eklemek istediğim şey sabır ve sürekliliktir dostlarım. Gelişim zaman alacaktır tabii ki. Hızlı bir sonuç beklememeniz gerekiyor ve süreçten keyif almanız gerekiyor bunları yaparken. Her gün %1 bir gelişmeyi hedeflemeniz gerekiyor. Bir günde, bir haftada gelişmekten ziyade her gün küçük adımlar atarak %1 gelişmeyi hedeflemeniz gerekiyor ve dediğim gibi süreçten keyif almanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde de yavaş yavaş adım adım gelişeceksiniz dostlarım. Bunu gerçekten size garanti ederim. Başka bir seçenek gerçekten yok. Bu kuralları uygulayıp tutarlı ve sabırlı olduğunuz takdirde %100 gelişim göreceksiniz dostlarım. Görmeme ihtimaliniz gerçekten sıfır. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz demek ki vücudunuzu değiştirmeyi kafaya koydunuz dostlarım.
Gerçekten demek ki bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ve buraya kadar izlediniz. Vücudunu değiştirmek istemeyenler, bahane bulanlar zaten önceden çıktı videodan. Eğer ki sen buraya geldiysen, şu an beni dinleyebiliyorsan demek ki gerçekten bir şeyleri ciddiye alıyorsun ve vücudunu değiştirmek istiyorsun. Benim yaptığım değişim gibi vücudunu bu halden bu hale getirmek istiyorsan bu videoda anlattıklarımı uygulayarak bunu başarabilirsin. Evet, bu videoda vereceğim bilgiler bu kadardı. Eğer içeriğim hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.